Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, 24 Kasım Cuma tahminlerine yine heyecanlı tahminlerle buradayız. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri zaten görüyorsunuz. Tahminleri birazdan sizlere ileteceğim. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var arkadaşlar. Bunun dışında genel olarak genel bilgilendirmemiz var ve son kazanmış videolarımızda açıklama kısmında bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz ve her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Lütfen dikkatli dinleyin. Kazanç sistemleri anlamanız için hemen anlayacağınız bir sistem değil. Her gün kazanmasına gerek yok ve aynı şekilde olasılık kombinasyonun bütün maçların kazanmasına gerek yok. Belli sayıdaki maçlar kazandığında zaten yeteri kadar kazanç sağlamış oluyor. Önemli olan yüksek ve büyük kazanç ve düzenli kazançtır. Pazartesi biliyorsunuz ki yeni sisteme geçtik. Yeni sistemden bu yana son 3 günde zaten 550 bin üzeri kazanç sağladık. Dördüncü günde bugün arkadaşlar, dördüncü günde Cuma günü olarak sizlere yine olasılık kombinasyon seviye 1 tahminlerini anlatacağım, söyleyeceğim. Ona göre de zaten kombinasyonu sizlere ileteceğim. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar, kazanç sistemleri her seferinde bahsettiğim gibi sabır işi ve düzenli şekilde oynamanız gerekiyor. Düzenli şekilde oynadığınızda zaten hayal edemeyeceğiniz kadar daha yüksek. Yani sizlerin en son kazandığınız rakamın 100 katı, 50 katı, yani atıyorum 30 katı neyse bu kadar kazançlar sağlıyorsunuz. Bu kazançlar zaten sağladığınızda diğer kazançların üzerine de ek olmuş oluyor. Bunu yaptığınız sürece de her gün düzenli oynadığınız sürece de her zaman kazanç sağlarsınız. Hiçbir sisteme kafa yormanıza gerek yok. Sistemi anlayıp daha sonra üye olmanız yeterli. Sizlere zaten kuponları kayıt olarak kaydediyoruz. Aynı şekilde biliyorsunuz ki burada da kaydedip daha sonra kazandı olarak yayınlıyoruz. Zaten kuponlar da kombinasyon sistemi de herkese anlatım yapılan gibi aynı. Kontrol edebilirsiniz her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini. Zaten biliyorsunuz ki son paylaşımda da aynı şekilde arkadaşlar 400 bine yakın kazanç sağlandı seviye 1'de. Bu da zaten arkadaşlar nasıl söyleyeyim, daha az kuponla yapıldı. Daha çok kuponla da yapılabilir. Tamamen bu size bağlı, kasanıza bağlı. Siz dersiniz ki atıyorum 20 kupon yapacağım, 30 kupon yapacağım. İşte bu da artmış olacak arkadaşlar kasanız. Çünkü kombinasyon sistemi ne kadar arttırırsınız o kadar da daha çok kazanç sağlamış oluyor. Son zamanlarda zaten arkadaşlar bütün üyeliklerde güzel kazançlar sağladık. Süper Üçlü'de de yeni sisteme geçtik. Süper Üçlü'de de biliyorsunuz ki hala kampanya devam ediyor. Süper Üçlü'ye artık 2 tane kasa kontrol gol kuponu da veriyorum arkadaşlar.
Toplamda süper üçlüye 3 tane kupon, 2 tane de kasa kontrol kuponu veriyorum. Toplamda 5 kupon olmuş oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Efsane beşli de 5 artı 2 arkadaşlar. Yani 5 tane kupon artı 2 tane kasa kuponu, yani ekstra kazanç için. Bunun amacı nedir ekstra 2 kupon arkadaşlar? Verdiğiniz, yani oynadığınız tutarı geriye almak için kasa kontrol yöntemidir. Yani kayıpsız kazanç sistemidir. Zaten bunu da zaten haftalardır söylüyordum başlayacağız diye. Kısmet bu haftaymış. Bu haftada başladık arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki çeviri sistemimizde 5'te 5 yaptık. 6.'yı da bu hafta yapacağız. Çeviri sistemi ile alakalı da bilgilendirme sizlere yapacağım. Şimdi arkadaşlar İddaada çok büyük değişiklikler sağlandı. Öncelikle lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kanalın devam etmesi için arkadaşlar iki kanalımız var biliyorsunuz. Hangi kanaldan izliyorsanız da diğer kanalda zaten Heyecanlı Tahminler ve Heyecanlı Tahminler KazanMaç TV olarak iki kanalda abone olup beğeni atın, takip edin. Şimdi buranın tahminleri biliyorsunuz ki arkadaşlar %91 tahmini, üyelerin tahmini %99 tahmini olarak değişiyor. İkisi aynı olma ihtimali yok. Çılgın oranda da biliyorsunuz çok büyük kazançlar sağladık. Topluluk bölümünden kontrol edebilirsiniz kazançları arkadaşlar. Şimdi İddaada arkadaşlar biraz evvelki konuya geleyim. İddaada çok büyük değişim sağlandı. Bütün veriler değişti arkadaşlar. İddaanın bazı yani genel olarak yasal olan siteler dahil, onun dışında Avrupa siteleri dahil veri karıştırımı diye bir sistem var. Onu yaptılar. Yani bazıları kayıt yapıyor, bazıları kayıt yapmıyor. Örneğin bir tane maça baktığınızda arkadaşlar, örneğin maç işte 0-0 devam ediyor. Sağlayıcısını o maçın kapatıldığında o maç 0-0 bitiyor. Yani aslında o maçta gol var. İşte o gol yansıtılmıyor. Artık böyle bir şey var. Zaten maça ulaşma ihtimaliniz yok. Canlı zaten maçı vermiyor. Bu şekilde maçlar var. Bu maçlara dikkat edin. Peki veri sağlayıcı kapatıldığı zaman ne olur? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir veri bilimciyim. Matematiksel bu çalışmaları yapıyorum. Matematiksel olarak sizlere hizmet sunuyorum. Şimdi herhangi bir maç yorumcusu da değilim biliyorsunuz ki. Şimdi veri sağlayıcı kapatıldığında ne oluyor? Arkadaşlar şöyle oluyor. Veriler geç işlenmiş oluyor. Veriler geç işlendiği için de sağlıklı bir şekilde de sitelere yansımıyor. Bu siteler yansımadığı zaman da siz bir bakıyorsunuz ki maç atıyorum 2-0. Aslında o maçta atıyorum 3-2 bitmiş o maç. Mesela bakıyorsunuz ki ilk yarı hiç gol olmamış bir maçta. Diğerinde de atıyorum 3 gol olmuş. Yani bakıyorsunuz ki diğer maç 1 gol bitmiş. İşte diğeri de atıyorum 5 gol olmuş. Ya çok böyle değişik şeyler var arkadaşlar. Bu değişik şeyleri de zaten her seferinde sizlere söylüyorum. Bunun zaten önemini Fark ettikçe anlıyorsunuz. Zaten bu sistemler arkadaşlar her seferinde söylüyorum. Örneğin bir maça denk geldiniz. Bu maçta baktınız ki çok gol olmuş. Atıyorum ona ne yaptınız? İlk yarı 1.5 üst yaptınız. Baktınız ki ilk yarılarında çok gol var. İlk yarı 1.5 üst yaptınız. Ondan sonra diğer maça baktınız az gol olmuş. Onu da 0-1 gol yapmışız. Mesela istatistik veriyle her zaman söylüyorum ya, istatistik veri yalandır diye, oran yalandır diye hiçbir şeye ulaşamazsınız, hiçbir şey sahibi olamazsınız diye. Arkadaşlar şimdi biraz evvel söylediğim gibi yüksek işte gol olmuşa gol oynadınız. Az olana az oynadınız. Yani az gol olmuşa. Bir bakıyorsunuz ki çok gol olmuş. Az gol atmış. 0-1 bitmiş. Diğerinde 0-1 gol olan da çok gol olmuş. Bunun nedeni arkadaşlar tam olarak da biraz evvel sizlere bahsettiğim sağlıklı veri akışı sağlanmıyor. Şimdi başka bir şey daha başladı. Ev sahibinin verisini deplasmana atıyorlar. Deplasmanın verisini ev sahibine atıyorlar. İsimler de farklı. Hatta yasal siteye girdiğinizde arkadaşlar bakın atıyorum içine 50 tane maç koysa, 500 maç varsa 50 tane öyle maç koysa zaten herkes yattı. Çünkü içerinden zaten birer tane yattığında bütün herkes yatmış oluyor kombinasyonda. Girin arkadaşlar bakın. Örneğin ev sahibinde oynuyor maç, deplasman gösteriyor. Yani aslında takım ev sahibinde. Şimdi bu istatistik veriyi de genel olarak herkes tek tek bakamadığı için göz yansıması diye bir şey var. Matematiksel olarak arkadaşlar bunu fark etme ihtimali herkesin yok. Yüzde atıyorum milyarda %7 falan o kadar az kişi fark edebilir. Fark ettiğinde de zaten arkadaşlar diğerlerini kontrol etme şansı yok. Çünkü kimsenin o kadar zamanı yok. Kimse de o kadar uğraşmaz. Bu nedenle de arkadaşlar buna da bu şekilde daha az kazanılsın diye önlem alıyorlar. Biliyorsunuz ki canlı sisteme başladığından beri de oranlar 0,1, 0,2 vesaire bu şekilde iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor. Zaten biliyorsunuz ki daha önceden 0,5 ile 2 oran arası 20 basamak vardı. Şimdi 200 basamak var arkadaşlar. 0,1, 0,1 gittiği için. O yüzden oran işi de yalan. Kimse oranın iyi olduğunu iddia etmesin. Her seferinde bunu zaten söylüyorum. Hiçbir zaten oranla dünyayı kandırıyorlar. Bu şekilde insanları yönlendiriyorlar. Diyorlar ki az az orana insanlar çok bassın. Az az orana insanlar çok bassın. Bu tamamen yanlıştır. Çok orana çok basılması gerekiyor ki çok kazanacaksınız. Bu yüzden zaten herkes az tutturuyor. Tutturduğunda geri veriyor. Hiçbir şey sahibi olamıyor. Her seferinde zaten bunu söylüyorum. Kazanç sistemlerinde arkadaşlar böyle bir şey yok. Kazanç sistemlerinde size gönderilen dışında başka hiçbir şekilde Bahis yapmıyorsunuz. Düzenli olarak arkadaşlar oynuyorsunuz. Düzenli olarak da kazanç sağlıyorsunuz. Sadece bunun zaten önemini anlıyorsunuz zaman geçtikçe. Hiçbir şekilde başka siteye girmiyorsunuz. Yani bir maç bile yapmıyorsunuz. Atıyorum gireyim 10 lira oynayayım. Öyle bir şey yok. Gideyim 20 lira oynayayım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Her zaman şunu unutmayın. Birinciyi yapıyorsanız ikinciyi de yapacaksınız anlamına gelir. Bu nedenle de arkadaşlar hatasız bir şekilde düzenli kazanç sağlamak istiyorsanız aylık olarak kazanç sistemlerini düzenli size gönderilen şekilde oynayacaksınız arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz ne kadar çok kazanç sağladığımızı. Her kazanmış videonun da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Zaten çılgın oranda da biliyorsunuz ki son bir haftada 4 büyük kazanç sağlandı. Çılgın oranda efsane şekilde devam ediyor. Tabii ki çılgın oranda hedefimiz çok büyük arkadaşlar. Olasılık kombinasyon seviye 1'de de hedefimiz çok büyük. Bu nedenle de arkadaşlar kazanç sistemlerinde her zaman büyük, her zaman yüksek kazanç sağlayabilirsiniz. Her seferinde söylüyorum, düzenli olarak oynadığınızda, sabırla beklediğinizde her zaman büyük kazanç sağlarsınız. Zaten videoları, kazançları görüyorsunuz. Önemli olan da yüksek büyük kazançtır. Birikim yapmak, ilerisi için yatırım yapmak her zaman zordur arkadaşlar. Kazanç sistemlerinde bu mümkün. Her zaman da zaten bunu kanıtladık. 1000 üzeri artık videomuz oldu. Değerli arkadaşlar, bugün için olasılık kombinasyon olarak tahminlerimize geçelim. Ekranda 10 tane tahmini görüyorsunuz. Olasılık kombinasyon seviye 1 tahminleri arkadaşlar. Seviye 1 tahminleri nedir arkadaşlar? Normal olasılık kombinasyon seviye 2'nin, yani bu sene biliyorsunuz ki seviye 1 başladı. Seviye 2'de nedir? Alt üst var yok seçimlerinden oluşan kombinasyonlardır arkadaşlar, maçlardır. Bu şekilde seviye 1'de nedir arkadaşlar? Seviye 1'de yüksek oranlı olanıdır arkadaşlar. Bu şekilde toplamda 10 tane tahmininiz var. Peki nasıl kombinasyon yapıyorsunuz? Arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru iki tane seçiyorsunuz. Bir tanesi farklı oluyor. Bu şekilde her iki maçı kullanarak, yani 10 tane maçın her iki tanesini kullanarak bir tanesini farklı yaparak seçimini kombinasyon yapıyorsunuz. İstediğiniz kadar kombinasyon çıkartabilirsiniz. Hepsi aynı değerdedir. Bu daha çok gelir, bu daha çok az gelir diye bir şey yok. Geçen sene öyle bir şey vardı, sıralaması vardı, artık yok. Onu da kaldırdım. Onunla alakalı da zaten çok büyük çalışmalar yaptık. 10 tane maçımız var arkadaşlar. 10 maçı da yüksek oranlı tahminler. Hafta içi 500 bine yakın kazanç sağladığımız maçlarla aynı oranlardan, daha yüksek oranlardan. Ve arkadaşlar son zaten 3 videoda biliyorsunuz ki 550 bin üzeri kazanç sağladık. İşte kazanç sistemlerin başarısını canlı canlı izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Aynı şekilde de uygulamalı olarak kanıtlıyoruz arkadaşlar. Tek zaten gördüğünüz gibi herkesin gördüğünde herkes burada görüyor. Zaten net olarak kazanç sistemlerinin her zaman kazanılacağı da nettir arkadaşlar. 1000 üzeri videomuz oldu artık.
Şimdi arkadaşlar 10 tane tahminimiz var dedim. Toplamda 10 tane tahminimizi sizlere söylüyorum. Yukarıdan aşağıya okuyorum arkadaşlar. Tahminleri atıyorum. Bu maç bu diyorum, bu maç bu diyorum, bu maç bu diyorum. Yani hiçbir şekilde yorum yapmıyorum maçlarla, isimlerini de söylemiyorum. Yukarıdan aşağı sıralamaya baktığınızda birinci maç, ikinci maç şeklinde devam ediyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar 10 tane tahminimiz var. İlk tahminden saat 13.00'da başlayan ilk tahminden Kawasaki maçından başlıyorum arkadaşlar. İlk maç arkadaşlar ilk yarı 1, ikinci maç ilk yarı 2, üçüncü maç ilk yarı 2, dördüncü maç 3.5 üst, beşinci maç ilk yarı 1, altıncı maç ilk yarı 2, yedinci maç ilk yarı 1, sekizinci maç ilk yarı 2, dokuzuncu maç ilk yarı 2, son tahmin arkadaşlar. İlk yarı 2 şeklinde toplamda 10 tane tahminimiz oldu arkadaşlar. Bahsettiğim gibi size kombinasyonu o şekilde yapıyorsunuz. Üçlü kombinasyonda 2 tanesini seçip bir tane farklı oluyor. Dörtlü kombinasyonda 3 tane seçip bir tanesi farklı oluyor. Beşli de daha çok riske girmek isterseniz de arkadaşlar aynı şekilde 4 sabit bir farklı şekilde yapabilirsiniz. Zaten oranlar yüksek. 200, 300, 500 oranlar verir. Her yaptığınız kombinasyonda. Tabi riske girmeden de olmaz. Sistem olarak da arkadaşlar sistem 5, 6, 7, 8'den 10'a kadar, yani 5 ile 10'a kadar sistem yapabilirsiniz. Misli değeri de biz 5 olarak yaptık. 3190 olarak yapıyor. Zaten o limitte bu kadar yapıyor. Biliyorsunuz ki 5 milyon limiti var. O limite göre ayarlandı. Zaten o limiti geçtiğinde de biliyorsunuz ki İddaa kabul etmiyor. Bu nedenle 3190 lira 5 ile 10 arası sistem yapıldı. Onu da kasanız varsa değerlendirme yapabilirsiniz. Bunun dışında da arkadaşlar içinden seçip kombinasyon yapmak isterseniz de bunları yaptıktan sonra yapın. Burası kazanç sistemi kanalı. Normal seçip kombinasyon yapıp oynayacağınız şey değil. Tabii ki seçip kazanç sağlayabilirsiniz. O ayrı mesele ama sistem uyguladığınızda her zaman kazanırsınız. Bunu da asla unutmayın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar üyelik sistemlerimize geçiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ekstra gol üyeliğimiz var. Günlük tek maçla devam ediyor. Günlük tek maç arkadaşlar haftalık 3000 TL. Bu şekilde yavaş yavaş devam etmek isteyenler için haftalık olarak 3000 TL'den arkadaşlar üyelik alabilir. Onun dışında arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz var. Her zaman da zaten yüksek kazanç sağladığımız yeni sisteme de geçtik zaten, biliyorsunuz ki süper üçlüde artık 2 tane de kasa kontrol kuponu veriliyor. Toplamda 5 kupon veriliyor süper üçlüde artık.
Süper Üçlü üyeliğimiz haftalık arkadaşlar normal fiyatı 7500 TL, kampanya olarak 5000 TL ve bütün olarak aylık olarak aldığınızda 3 haftalık fiyatına 15.000 TL'den yararlanabilirsiniz. En azından bir ayı da görmüş olup tamamen kendinizi düzene sokarsınız. En azından Süper Üçlü üyeliğini, zaten Süper Üçlü üyeliği de yeni bir sistemdir. Güzel bir sistemdir. Zaten topluluk bölümünde de kazançları paylaşıyoruz her seferinde. Değerli arkadaşlar, olasılık kombinasyon olarak seviye 1 hafta içi iki kere, bir tane de seviye 2 olarak verdiğimiz ve bugün de sizlere seviye 1 olarak verdiğimiz olasılık kombinasyon seviye 1 sistemi haftalık 35.000 TL arkadaşlar. Seviye 2 yani alt üst var yok seçimlerinden oluşan seviye 2'de haftalık 15.000 TL'den devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar 10 ila 20 maç arası kupon gönderiliyor, maç gönderiliyor. Onlardan isterseniz kombinasyon istediğiniz kadar yapıyorsunuz ya da kombinasyonları hazır istiyorsanız soruyoruz zaten. Hazır istiyorum diye o şekilde hazır olarak da gönderiyoruz. Sadece tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Onun dışında siteye girmiyorsunuz. Siteye girdiğinizde zaten ödemenizi çekiyorsunuz. Tekrardan size gelen tahminleri oynuyorsunuz. Kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yarın tekrardan giriyorsunuz. Bu şekilde sistem devam ediyor. Bunun dışında arkadaşlar son haftada 10 milyon üzeri kazanç sağladığımız çılgın oran seviye 2 üyeliği ve haftalık 40.000 TL arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çılgın oranda son bir haftada 4 kere büyük kazanç sağlandı. İşte her seferinde söylüyorum, sabreden her zaman kazanır arkadaşlar. Toplamda 10 milyon üzeri kazancı geçti çılgın oran. Değerli arkadaşlar son olarak efsane beşli üyeliğimiz var. Hepsi yüksek oranlı, haftalık 12.500 TL. 2 tane de kasa kontrol kuponumuz var. Artık 5 artı 2 oldu. Yani toplamda 7 tane kupon gönderilmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde efsane beşli de haftalık arkadaşlar 12.500 TL. Bu da yeni bir üyeliğimiz. Toplamda 5 tane üyeliği sizlere biz söyledim arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksınız yazın. Yarın üye olacağım, sabah üye olacağım, aybaşı üye olacağım. Arkadaşlar o an üye olacaksınız yazın. Zaten soracağınız da bir şey yok. 1000 üzeri kanıt videomuz var. Kazanç sistemlerini görüyorsunuz, kazançları görüyorsunuz. Sadece arkadaşlar üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Bilgilendirme yapıldıktan sonra size tahmininiz atılıyor. Ondan sonraki tahminlerde gece 12 ile 6 arası herkese aynı anda üyeliği neyse ona göre gönderim yapılıyor arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar abone olup beğeni atmayı da unutmayın.
Üyelik harici de lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Sadece üye olacaksınız. O an üye olacaksınız. Yazın hazırsınız. Kasanızda paranız var. Aynı şekilde arkadaşlar oynamaya başlayacaksınız. O an yazın, ödemenizi yapın. Bilgilendirmeden sonra tahmininiz gönderilir. Oynarsınız. Ondan sonra da arkadaşlar düzenli olarak 12 ile 6 arası sizlere gönderiliyor. Sadece size gönderileni arkadaşlar oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ertesi gün yine atıyorum 12'den sonra kuponlar gönderildiğinde tekrar giriyorsunuz, ödemenizi çekiyorsunuz, yenisini oynuyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Bunun dışında hiçbir şekilde iddialı işiniz olmuyor. Artık geziyor musunuz, başka iş mi yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz arkadaşlar, ama hiçbir şekilde siteye girmiyorsunuz. Bu arkadaşlar net olarak özel kurallardır. Bu kurallara da uyduğunuz sürece her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.